Konyaaltı ilçemiz sınırlarında yer alan Üçoluk, Hisarçandır, Yarbaşçandır mahalleleri ve Feslikan yaylamıza kapsayan Konyaaltı bölgesi ve yaylaları içme suyu şebeke hattı yapım işi kapsamında hem altyapımızı güçlendiriyor hem de halkımıza daha kaliteli, kesintisiz içme suyu hizmeti sunmayı hedefliyoruz. Toplam 164 milyon 219 bin TL bedelle hayata geçirilecek olan bu proje kapsamında 10 bin metre düktil boru, 150 bin metre polietilen boru, 11 bin metre PPRC boru kullanılacak. Ayrıca 1600 adet su sayacı yenilenerek abone bağlantıları güncellenecektir. Bu kapsamlı çalışma ile birlikte çeşitli sorunlarla karşılaşılan içme suyu hatları yenilenecek, mahallelerimizin altyapı ihtiyaçları modern standartlara taşınacak. Böylece bölgemizde hem su kalitesi artacak hem de arıza, kaçak ve kesinti gibi problemler minimize edilecektir.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.